Kayıda başla. Şu an kaydediyormuş. Kaydetsin bakalım. Burası bizim mekan gençler. Storwing. Burası Storwing. Buradan giriş olur ama çıkış olmaz. Bizim mekan burası. Bu benim bülbül. Benim kuşcağızım bu benim. Benim petim bu. Gel bili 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 gel. Gel bili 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 gel. Bir dakika. Güvercin uçuyorlar. B G alın he. Evet, B G geldi arkadaşlar. Şimdi B G'ye tıklıyoruz. Bakın böyle. Buradan B G'yi kayıt alıyoruz. Buraya kayıt geliyor. Ondan sonra bekliyorsun sayarken çat böyle geliyor. Ondan sonra buraya tıkladığında çeviriyorsun. Çat. Evet, sevdiğimiz yer geldi.
That spell isn't ready.
Allah'ım sen can ol. Müziği kısalım da. Evet, şu an. yirmi dört saniyesi var. Şurada yazıyor. Bu şeyle oluyor. Makroyla. Makroymuş. Akont. Hadi başlıyoruz. Let's go.
Onlar da karşıdan geliyor. Bakın karşıdan geliyorlar. Biz buradan geliyoruz, onlar buradan geliyor böyle. Hadi bakalım. Kazamız Hunter var karşıda.
I'm out of range.
Temkin.
I can't cast.
Yok.
I don't have a target. That spell isn't ready. I need to get
Aa lan adamın da canı vardı ulan, vuramadım ya la. Kaçıyor şimdi, vuralım bari. Nereye gitti o? Şu ne? Varıyormuş.
I need to target something first.
Ağzına bayrak diktik kafana. Oo bizim oka bak. O kesmiş be. Karşı taraf ezik bayağı. Demek ki. İşte kesme de. Vay ay.
I can't cast. That
Kaç tane hunter var?
I need a target.
Kaç tane hunter var oğlum burada? Orada kaç tane hunter var? Ulan iki üç tane hunter varmış.
That's still recharging.
Ben buraya saklanmaktan ben kaçabilsem.
I can't cast it. That's still recharging. That spell isn't ready.
Herif vurdu.
I don't have a target.
Vay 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 vay. Canıma bak. Geziyorum, geziyorum, dağ tepe gidiyorum. Hortların mekanına giriyoruz. Hortların doğduğu memleket burası. Bak şu karşıda doğuyorlar. Ben de şöyle çaprazdan bayrağı alayım. Bayrağı almaya gidiyorum. Bakalım alabilecek miyiz?
Bayrağı aldık. Anam kaçtı.
I can't cast that. That's still recharging. That spell isn't ready. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Ne gidi Hunter? Nereye kaçıyorsun?
That spell isn't ready yet.
Kaçmadan be.
I'm out of range. I need to get closer. It's too far away. That's still recharging. I can't cast that yet. That's still recharging. I need to get closer.
Ah ulan be, kaçtı adam ya. Adam kaçtı arkadaş.
I can't cast that yet.
Adam kaçtı da.
I'm out of range. That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Sen
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet.
taktı.
I can't cast that yet.
Hey, gelin yardıma gelin, alo yardıma gelin.
That's still recharging. That spell isn't ready yet.
Yardıma geldiler. Sonunda. İşte böyle bayrağı alıyoruz arkadaşlar. üç defa bayrak alırsak bak sıfıra üç diyor ya. üç defa bayrağı alıp götürürsek biz kazanıyoruz. Eğer onlar götürürse onlar kazanıyor. WoW oynamayanlar için söylüyorum arkadaşlar. WoW zaten oynayanlar biliyor neyin ne olduğunu. Hadi aslanım. Şeklim güzel. Aa bak burada böyle hızlı koşma şeyi alıyorsun. Seni böyle hızlı koşturuyor. Hey! Ve böyle geliyorsunuz bayrağı böyle. Çat. Tı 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 bak bire bir, bire üç oldu. Ana preste bak üstümü silmiş. Bak bufumu silmiş. Sonra bunu silmiş. Rex Holime. Presler silebiliyor üstündeki ruhları. Hunter'lar da silebiliyor. Hop'u da silebiliyor Hunter. Kolunu silemiyor da Hop'u siliyor. Adam almış mıyız? Yok. Bak. Yine bizimkilerden birisi aldı bayrağı. Pres aldı bak. Biraz daha pres oluyor. Şöyle bak tıklayayım. Bak görüyor musun? Biraz daha pres oluyor. Maviler mage. Dudular da turuncu oluyor. Kırmızı D K'lar. Bizimkisi paladinler de pembe oluyor. Paladin yok şu an. Ben burada sarı gösteriyor ama pembe normalde. Bak burada sarı oluyor.
Direkt yemiş bu mantar.
That's still recharging. That spell isn't ready yet. I can't cast that. That spell isn't ready yet. I can't cast that yet.
Bunlar bayrağı dikeceğim aslında.
I don't have a target.
Bıçağını da ha kalkmışlar.
I need to target something first.
Ben de diyorum nereye dikelim.
That's still recharging.
Tamam, nereye dikelim bayrağı?
It's too far away.
Oo, D K'lar çekebiliyor böyle arkadaşlar. D K'ları çekme skill'i var. Mesela şu kadar mesafeden adamın yanına çekebiliyor böyle. Gel lan buraya işte D K bunlar, şu D K. Çekiyor, güzel oluyor.
That spell isn't ready yet.
Aha bir adam var. İki. Mage. Mageler bizim antimiz.
I can't. That's still recharging. It's still recharging.
Arkadaşlar şu an hortların içinden geçtik yani. Bu B G'de biz güçlü olduk. Parti olarak. Bak ona on. Biz Alliance'yiz, onlar Horde. Onlar Horde. Böyle de bakabiliyorsunuz. Bu da bizim takım. Bu da karışık. Böyle bakabiliyorsunuz. Ve buna tıklayarak şuna, şuraya mapın yanında var ya, buna tıkladığında kaç tane adam aldığını buradan görebiliyorsun. Skorunu buradan takip edebiliyorsun. Tekrar böyle kapatabiliyorsun. Tekrar bakmak için böyle açabiliyorsun. Geceler kara, geceler kara. Manzarayı kes. Ey doğa ile iç içe. Doğa. Bizim bak bizim bizim mekan böyle. Hortların mekanı da böyle. Aha.
I can't cast that. That's still recharging. That spell isn't ready yet. I can't cast that.
Bu hel çıktı galiba. Aynen. Biraz sıkıntı ya.
That's still recharging. That spell isn't ready. I can't cast that. I can't use that item yet.
Böyle bayrağı dikeriz. <laughs>
That's still recharging.
Ona buff attım Roga. Bak. Kings attım. E P ile A P veriyor. <clears throat> on dakikalık buff. Bak kendime atmayı silmiş bendekini. Fury'mi de silmiş. İşte presler böyle işte siliyorsun.
That spell isn't ready.
Zaman geldi. İleride tehlikeli.
That's still recharging.
Evet, bir tane adam almışız. Böyle maç bitiyor, kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kazandığınız zaman H harfine bastığınız zaman tamam mı? Şu battle girdiğimiz şey burada, burada. Buradan da kayıt alıyorsunuz. Kazandığınız zaman işte burada honor alıyorsun. Bir de sana günlük A P Arena Point yirmi beş veriyor. Onu da P P'den bakıyorsun. Bak böyle birikiyor burası. Bunlarla da arena yapıp rate kasıyorsun, takım kuruyorsun, rate kasıyorsun. Sonra bu Wrathful'ları alıyorsun. Bak Wrathful. Bunlar Wrathful. En üst seviye. Brilliantes bunun, bunun bir altı. No one will pay yüz üç coin for Tihat. Ne demiş arkadaşlar? Şimdi ben böyle anlamadığım için çeviri yapacağım şimdi bunun ikisini. No one will pay yüz üç coin for Tihat. Hemen bunu böyle kopyalıyorum. Hemen buradan giriyorum şuraya. Google çeviriye. Kimse bunun için yüz üç jeton ödemez. Ha. Neden? Kimse Rock için yüz üç coin ödemez diyor. Doğru söylüyor aslında. Benim Rock'um da var arkadaşlar. Rock'um satılığa koydum. Bir türlü satın alan olmuyor. Bak mesela dur Rogu'u. Şimdi bir dakika Rogu'yu. Şimdi Rogu'yu göstereceğim size. Blok çekeyim. Siteden aldım, siteye koymuştum bunları. Blok atıyorum. İşte Rogue burada nerede? Ezeli. Bak Rogue bu. Onun bir itemini daha eksilttim. D B V eksilttim. D B V. D B V için vermiyorlar olabilirler. Ee, işte banesi var arkadaşlar. Bunu çıplak bu şekilde koydum. Normalde bir sayılır. Bak böyle elbiselerimi giyebiliyorum. P V. Bunlar P V. Bir Rogu. altı dört, altı beş bir oluyor. altı işte bir yakın yani. İşte itemler bunlar.
Bu P V arkadaşlar. Şu gördüğünüz olmuş olduğunuz P V. Bu da P V P'de şu. Burada zaten saveleyebiliyorsunuz. Ben P V P'ye tıklıyorum. Çat. Bu da P V P. Dagger'lara giyiyorum bak. Bunlar transportlu dagger'lar. Şöyle orijinali bu. Şu orijinal. Diğeri de bu. Orijinali bunlar. Bu da P V P abi. Aa, Rati'yi silmemişler. Bak on bin. Fix. Sola, sola da kasım arkadaşlar bin altı yüz. Sola da kasmak zordur. bin altı yüz yapmak. Ben Rock'ta bin altı yüz yaptım. Bunun peti var böyle. Nasıl? Altın petimiz. Bunda L K atı yok. Bunda şunlar var. Keçi var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu da Rogu'm arkadaşlar. Bunu satılığa koyuyorum. Şimdi satılığa koyacağım için de şöyle yapıyorum. Boş diyorum. Büyük ihtimal şundan dolayı almıyor, almıyorlar. Bu da sağlam ama işte bu kolay düştüğü için o yüzden bunu şey yapıyorlar. Bu şekilde satılsın var. Sancar. Bakalım siteden kaç para diyor böyle. Merak ettim. Selling diyorum. Eze, Ezeli seçeceğim. Bakalım kaç paraya gidiyormuş. yüz üç. Kafaları çıkarsam şöyle. Yenileyim bakayım yüz üçten kaça düşüyoruz. yüz üç değil. Kafalı çıkardık oğlum. seksen beş. on üç de öyle kesiyor. altmış iki. altmış iki coin ne yapıyor? Hesaplayalım. Hesap makinesi. yirmi beş. yirmi beş çarpı altmış iki. Ha, kesintili olacak. Kesintili olursa Yani üç tane kesinti olsa altmış elli dokuz de bin dört yüz bereket versin. Böyle koyayım bari. Aynen. Böyle koyayım bari. Yok. Böyle istemiyorum şu an. Evet, bunu böyle koyacağım. Evet arkadaşlar. Videoyu şimdi sonlandırıyorum çünkü oyundan çıkacağım için bunu şeye koyacağım bu şekil. seksen beş coin arkadaşlar. İlgilenen varsa, Warmane WoW'da oynayanlar varsa özellikle bu Rogue'yu kaçırmasın. Çok uygun fiyat. Çünkü banesi var, on bin arena point var, bin altı yüze kasılmış ratesi var. Direkt zaten şeyleri alacak. Sen söyle. Bunu aldığı zaman direkt hemen yeni şey setini çekmiş olacak. Gövdeli, kollu, ayaklı donlu uğraşmayacak. Kafala da kasar. Bunlar da kasmadığım çarlar. Bu Hunter, bu Mage, bu da Rogue, yeni kastığım Rogue. Herlomlu bu. Bu da benim Canavaro, Paladin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.